Merhaba değerli Jet Tipster ailesi. Nasılsınız? Umarım hepiniz harika bir haftaya başladınız. Ziraat Türkiye Kupası'nda final heyecanı yaşanacak. Antalyaspor ile Beşiktaş'ın karşı karşıya geleceği mücadele, saat 20.45'te ATV kanalından canlı yayınlanacak. Bu karşılaşmanın mobilbahis oranlarını ele alacak olursak, Antalyaspor galibiyetinin 4.50, beraberlik tercihinin 4, Beşiktaş galibiyetinin ise 1.83 oran şeklinde açıldığını görüyoruz. Antalyaspor, Ersun Yanal yönetiminde zor bir sezonu geride bıraktı. Özellikle ligin boyu kısaldıkça üst üste kötü sonuçlar aldılar. Buna rağmen kümede kalmayı başaran bir Antalyaspor vardı. Sezonun son resmi maçında, Türkiye Kupası finalinde Beşiktaş ile karşılaşacaklar. Akdeniz ekibi, yarı finalde Alanyaspor'u 2-0 mağlup etmeyi başararak adını finale yazdıran taraf olmuştu. Süper Lig'de son 7 maçından galibiyet çıkartamayan Kırmızı Beyazlılar, finalde Beşiktaş'ı mağlup ederek sezonu kupa ile noktalamak istiyor. Bu hafta Antalyaspor'da Doğukan Sinik'in sakatlığı bulunuyor. Beşiktaş, rüya gibi bir sezonu geride bıraktı. Geçtiğimiz hafta sonu Süper Lig'in son haftasında Göztepe'ye konuk olan Siyah Beyazlılar, sahadan 2-1'lik galibiyet ile ayrıldı ve şampiyonluğa ulaştı. Yorucu ve zorlu bir sezondan şampiyon olarak çıkan Beşiktaş, averaj farkıyla Galatasaray'ı geride bıraktı. Sezonun ikinci kupasına da talip olan Sergen Yalçın'ın öğrencileri, Türkiye Kupası finalinde Antalyaspor ile karşı karşıya gelecek. Beşiktaş'ın yarı finalde, Başakşehir'i 3-2 mağlup ederek finalde Antalyaspor'un rakibi oldu. Maç öncesinde Aboubakar, Cenk Tosun, Heyzik, Oğuzhan ve Ljajic'in sakatlıkları bulunuyor. Antalyaspor, kupayı aldığı takdirde önümüzdeki sezon Avrupa Ligi'ne doğrudan katılacak. Antalyaspor'un sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. 90 dakika sonunda kaybetmezler. Yorumlarınızı mutlaka yorum bölümünden iletmeyi unutmayın. Biz kazandırmaya, siz takip etmeye devam edin. Sonraki maç analizime kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.